Nijerya'nın önde gelen gazeteleri Medyolog Forum Derneği'nin düzenlediği program kapsamında Türkiye'ye geldi. Türk gazetecilerle bir araya gelen Nijeryalı gazeteciler, Gelişen Türk Demokrasisi adlı yuvarlak masa toplantısına katıldı.
Concerned for the progress.
Nijeryalı gazeteciler Türkiye'nin son yıllarda demokrasi yolunda attığı önemli adımlara değindi.
You get a lot more education when you visit.
Türkiye dendiğinde aklıma Müslüman ve demokratik bir ülke geliyor. Evet, demokrasi tam olarak gelişmiş değil. Ancak Türkiye'de demokrasi yönünde çok önemli adımlar atılıyor.
The
Demokrasinin giderek arttığı bir ülke Türkiye. Türk ekonomisi de giderek gelişiyor. Bu da Türkiye'nin son yıllarda göstermiş olduğu başarıyı gösteriyor aslında.
Toplantıya katılan Türk gazeteciler de Türkiye'nin artan önemine değindi.
Türkiye'ye tabii bakış açısı pozitif anlamda bütün bölgede değişiyor. Orta Doğu'da değiştiğini biliyorduk, Afrika'da da değişiyor. Bugün burada Nijerya'dan gelen gazeteciler var ve hep Türkiye tecrübesini soruyorlar. Türkiye'nin demokrasiyle olan tecrübesini, demokrasiye olan desteğini, pek çok şeyi sordular. Eskiden çok kendi dünyasına kapalıydı biliyorsunuz. Şimdi böyle Afrika'dan, Orta Doğu'dan, dünyanın dört bir tarafından entelektüellerle bir araya gelebiliyoruz. Bu da çok bence verimli bir dinamik oldu.